Arkadaş işler nasıl?
İşler yani son zamanlarda enflasyonların etkisiyle çok bir hareket yok. Ama yani
Bugün kaç müşteri geldi?
bugün iki tane saat sattık.
İki saat sattınız.
Evet.
Kiram burası.
Kendim için.
E neyse ama iki saat yetmez.
Yetmez tabii ki yetmez. Biz normalde günlük beş altı tanenin altına düşmeyen mağaza ama bu enflasyondan dolayı tabii tabii iyi saatler satıyoruz ama bu üç dört aydır enflasyondan dolayı işlerimiz bayağı aşağılarda.
Ve de iyi, iyi saatleri satarak o da yani. Var.
İnşallah düzelir diye umuyoruz.
Buradan kaç kişi geçiniyor?
Ee, biz iki mağazayız, aşağı yukarı on kişiyiz. Bir de Kızılay'da mağazamız var. on kişiyiz. Yani biraz zor zamandayız. Eski firma olmasak biraz dayanmamız zor olur.
Bir, biriktirdikleriniz gidiyor değil mi?
Tabii ki yatırımlarımız olmasa zaten olmaz burası. Duramayız burada yani, zor yani. Çünkü biz bir de ithal ürünüz. Tamamen dolar bugün kaçsa bizim ürünlerimiz o fiyatta.
Mesela şimdi bugün sattığın saatlerin diyelim dolar zıpladı. Yarın aynısını almaya gelen ona göre alacak.
Aynı ona göre alıyor.
Aynen.
Bir gece etiketler değişiyor maalesef.
Aynen. Tabii o sizle alakası yok be kardeşim onun.
Biz de kendimizi koruma, aynen biz de kendimizi korumaya altına alıyoruz. Aynen. Bir su ikram edelim Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Sayın Genel Başkanımız Ömer Bey de Tunalım Derneği
Abi almış sayalım.
Sayın Genel Başkanım.
esnafının başkanı.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Hatırlayamadınız.
Yok hatırlayamam. Söyle bakayım.
Eski Doğru Yol Partisi Genç Kolları Genel Başkan Yardımcısı Ömer Sabri Yolaş.
E tamam şimdi söylesene. Senin kafa tamamen gitmiş oğlum.
Hatırlar.
<laughs>
Gençlik.
Çok iyi ya. Yalnız incelik böyle harika.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Gözün şekli de değişmiş. Şimdi o gözle bakınca.
Evet, evet, evet.
Yalnız ihtiyarlamamışsın.
Çok şükür Sayın Genel Başkanım.
Çok iyi bakmış ilgilisi.
Çok şükür.
Koray abi üye yapmayı şey yaptı. Koray Bey <laughs> garanti aldı, görüşecek.
Evet. Anladım, anladım. Çok memnun oldum ya.
Görüşürüz efendim. Çok teşekkür ederim.
Yani şimdi Tunalılar Derneği'nin başkanısın.
Evet, Tunalım.
Tunalı Hilmi İş Adamları Derneği Başkanı.
Derneği başkanı. Oo, iş adamları hem de. Şey,
Esas sıkıntılar burada başlıyor.
Esnafımız.
evet, onu görmemiz lazım. Yani ne, ne söylenmesi gerektiğini anlamak açısından.
Tabii, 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 tabii. Ne zaman isterseniz.
Tamam.
Ne zaman isterseniz emrinizdeyim o konuda.
Çünkü şeyi kaybettiğimiz günden beri, yani bu gerçek sorunların konuşulmasını kaybettiğimiz günden beri siz çırak çıkıyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Yani bu kutuplaştırma hepinizi çırak çıkardı.
Maalesef. Tabii ki. Tabii ki.
Onun için söylüyorum. Siz şimdi müşterinize hain diyebilir misiniz? Siz terörist diyebilir misiniz? Diyemezsiniz ama seçmene deniliyor. Onun için. Evet, hayırlı bol kazanç, çok memnun oldum.
Mal çekemediğim için de senet versem senedimi ödeyemiyorum. Ödeme yapamıyorum. Ee, şu son dört yıldır en, inanın kredilerle ben dükkanımı işletiyorum. Artık kredileri ödemekten yoruldum. Kredi faizleri, kredi kartlarını ödemekten yoruldum. Yani artık işçilerin ne maaşını ne S S K'larını hiçbirini ödeyemiyorum. Sürekli yapılandırma yapmak zorunda kalıyorum.
Ve e, asgari ücret diyorsunuz ama asgari ücreti ben personele verdiğim zaman ben o asgari ücreti bile karşılayamayacak durumdayım.
Asgari ücretin vergisini devletin üstlenmesi gerektiğini söylüyoruz biz.
Ama üstlenmiyorlar.
Siz, siz şunu söylüyorum.
Efendim biz onun vergisini ödüyoruz.
Siz maaşa, siz maaşa zam vermekten probleminiz yok esnafın.
Aynen öyle. Aynen öyle efendim.
Ama o bugünün Türkiye'sinde o verginin alınmaması gerekiyor. Asgari ücretin sizin verginiz, sizin ödediğiniz vergiden muaf olması gerekiyor.
E, başkanım biz vergi ödemekten zaten personelin maaşını ödeyemiyorum.
Söylediğimiz o. Aynen öyle. Aynen öyle.
Asgari ücret bana dokunmaz. Ama ben vergi ödemekten, S S K ödemekten, elektrik parası ödemekten ve diğer ihtiyaçları ödemekten, valla şöyle söyleyeyim başkanım, bana beş bin, altı bin lira elektrik parası geliyor.
Ne kadar geliyor? Ne kadar geliyor?
Ve ben sadece elektrik parasına çalışıyorum. Kiraya çalışıyorum. Kira artışları yani ucu bucağı yok. Ben kiramı mı ödeyeyim? Elektrik paramı mı ödeyeyim? Ve ben personelimin maaşını mı ödeyeyim? Ve ben evime ekmek mi götüreyim?
Kaç kişi çalışıyor burada?
Soruyorum. Altı kişi çalışıyor başkanım. Peki ben hangi birini, personelimin maaşını ödemesem bana satış yapar mı? Yapmaz. Peki elektriğimi ödemesem elektriğimi kesiyorlar. Bugün işte arkadaşlar bir elektrik ihbarnamesi gönderir misiniz bana? Bugün gelen, bugün gelen bir ay gecikti diye bana kesme ihbarnamesi geliyor. Peki ben ne yapabilirim başkanım, söyler misiniz? Ben nasıl yetiştireceğim? Yeter, bıktık bu hükümetten. Bıktık, yıldık. Yeter. Buyurun başkanım, bugün gelen kesme ihbarnamesi. Peki bir ay gecikmede nasıl bir ihbarname geliyor? Başkanım söyler misiniz? Oturup konuşmayı biliyor. Bir problem yok. En, en ufak bir ekonomik sorunu yok deniyor. Başkanım nasıl yok? Bu uzayda mı yaşıyor? E Y T ben
Beş gün iş, beş iş günü içinde kesecektir diyor.
evet ve altı milyar. Benim dükkanımda günlük altı milyar oluyor mu? Soruyorum size başkanım.
Kaç tane müşteri geldi bugün?
Bir tane bile gelmedi başkanım.
Siftah yapmadın mı?
Şu ana kadar siftahım yok başkanım.
Ha? Sen yaptın. Şimdi yapacağım.
Evet.
Tamam, şimdi yapacağım. Dur şimdi. Esma neredesin? Ben hiç e, güneş gözlüğü kullanmıyorum da bunu diyorsun.
Ben çok özür dilerim.
Hiç güneş gözlüğü kullanmadım. Sevmiyorum. Ben eskiden Ama
Ne demek başkanım? Lütfen, lütfen başkanım size hediyemiz olsun.
nasıl arkadaşlar?
Size hediyemiz olsun başkanım.
Hayır, o katiyen olmaz. Yok bak şimdi kızım emekli maaşıyla vereceğim.
Mümkün değil.
Annene söyle bunun ne manaya gel, böyle saçına da süreceksin. Yani şey değil.
<laughs> Teşekkür ederim başkanım, bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Size de sordum. Nasıl? Tamam.
Sarı kırmızı, ben de Malatyalıyım başkanım.
Ha, o zaman öyle yaptık öyle mi?
Evet.
Peki. Kesin bunu gelinim el koyabilir.
<laughs>
Bu arada Işıl'a uyar mı diye bak da ona göre. Bu iyi değil mi? Hani bir şey aldım, ay ben bir şey aldığım zaman gençlerin el koyma ihtimaline göre alıyorum hani beğenirler mi diye.
Bir de başkanım bir de E Y T istiyorum. Ben elli yaşındayım, yirmi sekiz yılımı doldurdum.
Ve ben şu anda yedi bin iş günüm var. Ben E Y T istiyorum başkanım.
Meral Hanım hoş geldiniz. Mehmet Canan, Minyon Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı.
Çok memnun oldum.
Biz aynı okuldan mezunuz Sayın Genel Başkanım.
Aa, harika.
Evet.
Ha burası. Ben bakmadan girdim.
Tabii.
İşler nasıl?
İyi olacak diye bekliyoruz yani. İnşallah.
Şimdi dışarıdan bakılınca buralar çok acayip tuzu kuru insanların bulunduğu yer gibi anlaşılıyor da feci durumda birçok konuda. Size de şey geliyor mu? Buradan bir şey satın alıp başka, yani kredi kartıyla alıp sonra başka bir yerde onu ha, Yok yok.
Ha, o sistem bizim işimizde yok. O biraz daha altın alım satımı yapanların.
Anladım. Çok şey.
Bizimki değerli taş ve mücevher olduğu için e, o tür geri dönüş.
Ha, anladım. Bu, bu konularda durum ne?
Valla şimdi tabii bütün e, tamamı ithalata dayalı bir sektörün temsilcisi olduğumuz için biz dolayısıyla dolara endeksli bir fiyatlandırmayla epey bir satın alma gücünün düşüşüne çıktık yani.
Çok pahalandı değil mi? Mesela şimdi düğünlerde e, mesela sizden taş daha ortanın epey üstündeki aileler gelip hediye alıyordur.
E, muhakkak tabii.
İtirazım yok. Mesela o aile, ben kasaplara neyi soruyorum ona göre soracağım.
Evet.
Şimdi böyle butik kasaplar vardır mahallelerde, sokaklarda. Oranın sabit müşterisi vardır.
Tabii.
Diyelim ki haftada bir, bir kilo gelip et alan aileler şimdi ne kadar alıyor diye soruyorum ben o kasaplara. Şimdi size de mesela düğüne işte ne bileyim ben e, ha o tür şeyler, ha neler o, o tür şeylerde durum ne?
Tek taş yüzük alınır. E, nişan öncesi işte şimdi şöyle orada ölçü, e, tek taşın büyüklüğü düştü.
Nasıl düştü oradaki ala şey? İşte onu soruyorum.
Evet. Yani diyelim karatla başlayıp alışverişler olabiliyorken şimdi bunlar artık elli santime, kırk santime kadar geriledi.
Ha, onu soruyorum. Yani durumu çok iyi olanların da alım gücü düşüyor. Aslında onu anlatmaya çalıştım o sizlere, basın mensuplarına. Şey olanların da düşüyor. Zaten hani ortanın
Çeyrek, gram, gramın yarısı böyle aşağı doğru iniyor artık.
evet aşağı doğru bura, buralar da ona göre düşüyor.
Burada da taş büyüklükleri ona göre düşüyor.
Ona göre düşüyor. O zaman tabii şeydir çok müthiş bir şey e, alım gücü düşüklüğü olmuş oluyor siz dahil.
Yani e, tabiriyle enflasyon dahil hayat pahalılığının bütün yansıması buradaki alışverişte de tersine bir düşüşü sağlıyor.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Bizim burada üç kişi.
Kaç yıllık bir firma?
elli üç. Biz Ankara'nın ilk mücevher mağazalarından.
Siz şimdi kenar, kenarda duranlar gidiyordur artık.
Türkiye'nin ilk televizyonda sunucusudur efendim.
Trabzon'da radyo ve televizyonda.
Başladı, burada geldi, devam etti.
Trabzonlu musunuz?
Değilim ama ben altmış sekiz altmış altı yılında üniversiteye gittim.
Orada, Trabzon'da.
E, Şule Hanım'ın hocası, şey, eşi Türkay Hoca benim üniversiteden hocamdı. Halen görüşürüz kendileriyle. E, Şule Hanım'dan dolayı da sizi izliyoruz yani biz farkındayız.
Çok, çok teşekkür ederim.
Tabii.
Sağ olun. Hayırlı bol kazançlar.
Çok.
Benim sergime gelmiştiniz geldiniz.
Aa,
Benim sergime geldiniz. Deseydim ben sizin resimleri getirirdim. Ama Aylen Hanım'a vereyim size.
olsun. Olsun. Çok teşekkür ederim.
Tekrar Tekrar, tekrar bir sergi yapacağım.
Olun. Tamam. Tamam.
Bekliyorum.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyisiniz?
Sağ olun. İşler nasıl?
Hiç memnun değiliz başkanım ya. Sürekli değişkenlik gösteren bir fiyatlar. <clears throat> Yurt dışından biliyorsunuz zaten cihazlar da dolar üzerinden geldiği için.
Evet.
Yani bir senede iki katına çıktı cihazlar maalesef. Müşterilere bakıyoruz artık telefonları almak yerine hep yaptırmayı düşünüyorlar. Yaptırıyorlar.
Hı hı.
Yani biz de artık sıkıntı içerisindeyiz. Bir ürün olmuş bir şarj aleti mesela dört yüz beş yüz liradan aşağı bir şarj aleti yok. Basit bir şarj aleti. Yani piyasaya biz bile ayak uyduramıyoruz maalesef şu anda.
Bura kira mı?
Kira evet.
Peki kaç kişi çalışıyor burada?
Şu anda üç kişi çalışıyor yani.
Üç, sahibi siz misiniz?
Yok değil. Biz çalışıyoruz.
Şey, çalışan siz şey buranın müdürü herhalde.
Evet. Evet. Evet başkanım.
Peki müdür maaşıyla asgari ücret arasında e, üç yüz lira mı var, dört yüz lira mı fark?
dört yüz lira başkanım.
dört yüz lira bak öğrendim, görüyor musunuz?
Maalesef.
Bütün bunları ben gezerken öğrendim onlardan. Ve evet şimdi e, ne kadar?
Maalesef başkanım.
E, beş bin civarında falandır öncesinde.
Evet başkanım.
Yo beş bin tabii beş bindi.
beş bin liraydı.
Şimdi bu zam gelirse bilemem.
beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz lira civarında bir şey çıkıyor başkanım.
Tamam, o, peki şimdi şey ne olacak? Asgari ücrete doğru inmiş. Şimdi bak inmiş asgari ücrete.
Evet.
Dolayısıyla yüze düştü şeyin. iki yüze düştü fark.
Aynen öyle başkanım.
Değil mi? iki yüze düştü.
Asgari ücret ortalama ücret oldu Türkiye'de.
İşte ortalama oldu. Şimdi e, sen, bu sizin için de geçerli hanımlar beyler. E, yani bunları konuşmanın herkese faydası var. Onun için açıyorum. <laughs> Şimdi e, peki evli misin?
Evet başkanım.
Çok, gelin çalışıyor mu?
Çalışmıyor başkanım.
Çocuk var mı?
Bir tane var.
Ev kira mı?
Ellerinizden öper. Yok değil başkanım.
Allah'tan ama şimdi babana yat kalk şükret veya kayınpederine neyse işte büyüklere şükredin ayrı.
Babam sağ olsun.
Ama bu parayla e, şey yapılmaz. Gene de çok zor. Sadece gıda alınabilir.
Kirayı ödedikten sonra zaten yani genel olarak maalesef.
Bak oğlum sadece gıda gıdaya erişim, o da belli oranlarda.
Yine açlık sınırının altında.
Tabii tabii. Hayır mesela peyniri hala bir kilo alamayacak. Hala her hafta bir kilo kıyma alamayacak. Yani bir kilo kıymayı veya bir kilo eti alamaz. Yani bu beş bin beş yüz beş bin altı yüz liraya alamazsınız. Kira verdiğiniz zaman zaten hiç alamazsınız. Şeyde yani ayda bir ayda bir ancak tavuk kanadı. Yani o da kanat dediğim değil. Hani onu şeyinden e, ayıklamasından kalanlarla böyle bir durum. Şey, asıl temel sorun bu. Gözden kaçırılan da bu.
Maalesef başkanım.
Onun için. Peki e, çocuk kaç ne de, ne kadar dedin?
kırk günlük başkanım.
Vay ben onu ya.
Evet.
Oo, mama parası, bez parası, yandınız oğlum siz.
Daha küçük başkanım. Onlar zaten
Huu.